Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte harika bir kazı oyunu oynayacağız. Yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun ve Ahmet var. Herkes hoş geldi dostlarım.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar hep birlikte bugün gerçekten tam bir ameleliğe çağırdım sizi. Bildiğiniz çimento karacağız abi. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Böyle bastıra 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 böyle sırtımız böyle belimiz çıka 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 kazıyoruz abi. Kazıyoruz ve arkadaşlar ne kadar çok kazarsak bir alt katmana ulaşıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi seviye üçteyim arkadaşlar. Tabii ki ne kadar hızlı kazarsam bir alt katmana iniyorum. Şu anda seviye dörtteyim. Biraz daha alta doğru ineceğim. Seviye beşe geldikten ve orayı kazdıktan sonra arkadaşlar kendime çok harika bir tabii ki sandık alıyorum. Bu sandık da sıradan bir sandık mı Kübra'cığım?
Evet.
Evet, sıradan bir sandık. Bildiğin fakir sandığı. Tabii ki öyle değil arkadaşlar. Bu bir ödül sandığı. Bildiğiniz korsanların koyduğu hazine sandığı. İçindeki paraları alıyoruz ve bir sonraki katmana geçmeye çalışıyoruz arkadaşlarım. Sizlerden de videomuza tabii ki like bekliyoruz. üç, iki, bir ve herkes like atmıştır. Adamın dibisiniz. Çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde seviye beşteyim. Seviye beşi kazdıktan sonra bir tane daha bana göreceğiniz gibi hediye sandık verecek. Evet, şu anda sandığımı verdi. Ben bunu bir durdurayım. Şimdi isterseniz oyunda bu arada otomatik kazma var arkadaşlar. Otomatik rahat bir şekilde kazabiliyorsunuz. Böyle bir özellik de sunmuşlar. Bence güzel bir özellik. Kullanılacak özelliklerden bir tanesi. Buraya geldiğinizde otomatik kazmaya basarsanız karakteriniz kendi kendine yeri kazmaya başlıyor. Ee, bunun dışında arkadaşlar tabii ki oyunumuzda petler var. Ben videonun başına birazcık kasabilmek için öncesinde aldım. Ve birazcık da tabii ki kürek aldım. Çünkü bu tip videolar arkadaşlar çok uzun sürüyor kazması ve kasması. Ondan dolayı şöyle güzelce kastığım kazmayı göstermek istiyorum. Kendisinin değeri yetmişlik e, bir sandık değerinde arkadaşlar. Onun dışında burada göreceğiniz evcil dostlarım var. O kadar güçlü değiller şu anda ama belki de bir sonraki seviyeye geçtiğimde daha da güçlenirler. Şimdi bakalım otomatik kazmam ne kadar güçlenmiş hep birlikte görelim. Gördüğünüz gibi bu küreği ve petleri kullandığım zaman daha hızlı kasmaya başladım. Şu anda arkadaşlar altmış dört tane sandığım var. Bir sonraki haritaya geçmek için bakalım ne kadar ihtiyacım varmış. yirmi. Geçelim mi abi? Herkesin var mı yirmi sandığı?
E Yok, biz fakiriz.
Gelin gelin buradayım. Sizi bekliyorum.
Abi ben çok fakirim, bende hiç yok.
Evet.
Fakirim kanka, yardım et.
İyi, ben ben geçiyorum arkadaşlar. Gelirsiniz siz ya.
Buraya
<laughs>
Zengin olunca öyle mi oluyor?
gelin zengolar.
Zengin olunca unuttu değil mi sizi? Şimdi abi bir sonraki kısma geçtik.
Ya.
Burada on beş yazıyor. Burada her katmanda on beş mi alacağım ona bakacağım. Bu arada abi biraz önce almaya çalıştığım kürekler olsun.
Evet. <chuckles>
Ya aldığım kürek olsun hiçbir işe yaramıyor abi şu anda. Gördüğünüz gibi kazıyorum arkadaşlar, kazıyorum ama ya çok zorlanıyor şu anda benim küreğim ya. Bu ne kadar zor bir yer abi. Daha üçüncü seviyede kanka değiştirsem de bir şey yapamaz ki şu anda, param buna yetiyor yani, ne diyeyim.
Eskimiş kanka, değiştir.
Şimdi arkada petler görüyorum abi. Yumurtalar görüyorum. Onlar çok iş, işime yarayabilir. Onlara bakacağım. Birazcık daha kasmaya çalışalım. Kürek nedense çok işe yaramadı burada.
Han Kanalcığım senin küreğin ne kadar para? Kaç para? on üç mü?
yetmişlik.
Oo.
yetmişlik kürekle kazamıyorum Kübra'cığım. Sende ne durum?
Bende de doksan beşlik var. Şimdi aldım. Çok güzel rengi.
Oo.
Geliyorum yanına. O kadar tatlı ki ama.
Oha Kübra ne yaptın öyle?
Kübik sende petler mi iyi ya? Sen ne böyle ya? Ne kadar güzel şeyler çıkmış.
Ha, daha yeni başladı kanka. Ne
Ee,
Ya
yapıyor bu?
Kübra bence beş gündür bu oyunu oynuyormuş kanka.
bilmem ki.
Kübra belli ki beş gündür bu oyunu oynuyormuş.
<laughs>
Helal Kübra'cığıma. Şimdi arkadaşlar.
Thank you. Han Kanalcığım küreğim güzel değil mi?
Heh.
Baksana bir ya.
Çok sihirli, çok güzel duruyor.
Pembikli morlu.
Şimdi ben de bir tane şuradan özel bir pet açayım da kendime, Kübra şaşırsın. O ne lan? Ay aslanı. Ay aslanı.
Ay aslan bu.
<laughs> Teşekkür ederiz Kübra'cığım.
Es- Esprinin iğrençliğinden dolayı şu anda herkes <chuckles> baltayı kafalarına vuruyor, kazmayı.
F- fark ettik. Şimdi bir de hediye varmış. Hediye alalım abi. Neymiş? Üçmüş. Şunu alabilirmişiz. Bir tane şey. Sandık. Bunları alabilirmişiz. E, güzel. En azından belli başlı şeyler alabiliyoruz. Bu arada roket ne işe yarıyor onu anlamadım ama roket aldık bir de. Şimdi kazmaya devam edelim. Evet, daha seviye ikideyiz. Bu arada bir sonraki seviye için beş yüz istiyor. beş yüz sandığın varsa bir sonraki seviyeye geçersin diyor. Oğlum beş yüz sandık nasıl kasalım pratik?
beş yüz sandık çok çabuk olur ama arkadaşlar pete ihtiyacınız var.
Mümkün değil kanka.
Pet olmadan çok zor.
Evet doğru söylüyor. Kübra haklı.
Abi,
Efendim Ahmetciğim.
abi bu roket var ya.
Evet.
Güç veriyor abi, çok güzel.
Nasıl güç veriyor Ahmet? Göster bize hemen.
Abi bu gücü işte üstüne kaç sayı veriyorsa o kadar daha fazla vuruyorsun.
Nereden eklettin ki sen onu?
Abi ekletmedin abi.
Hediye.
Gelin alınca geliyor hemen.
Ha, alınca geliyor. Ben şu an rakamını hiç görmedim de.
Ha, hediyeden mi?
Evet abla.
Ha, herhalde boost çıkmış.
Ha.
Bu arada abi eğer ki oyunumuzda gidip de adamların galiba grubunu beğenirsek, şu an basıyorum ama niyeyse olmuyor. Beğen çarpı iki boosting al demiş. Niye bunu yapmıyoruz Kübra'cığım? Adamların grubunu beğenebilir miyiz?
Hemen join olayım bari.
Evet ben de join olayım.
Başımın belaları.
Şu devam etsin. Ben de güzel bir şekilde adamların grubuna join olacağım. Yani, yani çok da zor değildir herhalde değil mi? Bakayım. Ya da oyunu beğenince mi veriyor acaba Kübik?
Aa, olabilir.
Oyunu beğenince ya gruplarına girmem. Her neyse ikisini de yapalım. Hem oyunu beğeniyorum hem gruplarına like atıyorum. Bakalım boosting verecek mi bana? Nerede benim çarpı iki boosting'im? Verdi mi lan? Yo. Sanki vermemiş gibi. Ya da verdi, hala ben böyle sefalet içinde miyim ya acaba? Valla olabilir, her şey olabilir.
Vallahi ben bu işten bir şey anlamadım.
Ben de anlamadım ama yaptık. E, aklınıza bulunsun arkadaşlar.
Bir güzel kazıklandık.
Sizler de yapabilirsiniz. Ya da karakteri öldürüp tekrar canlandırmak da gerekiyor olabilir. Evet. Şimdi buraları güzel güzel kazıyorum. Kübik senin hala doksanlık mı seviyen?
Ee, ne seviyem? Hangi seviyem?
Kürek.
Küreğim mi? Mo- morlu pembeli olan.
Bak morlu pembeli görüyoruz evet. doksan beşlik mi öyle bir şey demiştin hatta.
Evet. Şimdi değiştireceğim de o yüzden bir kararsız kaldım canım.
Vallahi helal olsun ki. Şimdi on beş tane daha artı güç aldım abi ben.
Bakayım.
Daha da karakterim güçlendi.
Han Kanalcığım sana bir ipucu vereceğim.
Heh. Ver.
Ee, şey pet çıkarmak daha çok işe yarıyor kürekten.
Ben şimdi çıp çıkartmak için çıkacağım yukarı. Çok o kadar güzel karakter kasıyordu ki düzenini bozmak istemiyorum yani. Şu an çok tatlı kasıyor. Yumuşak yumuşak. Devam et canım. Devam et Han kanalcığım. Bak ne güzel kazıyorlar. Şimdi arkadaşlar bir sonraki kazma işlemi başlayacağı zaman gidip bir pet almak istiyorum tabii ki. Hemen ilerleyelim. Bu arada otomatik kazmamız da açık kalmış. Evet buradan açıyoruz abi. Bakalım ne çıkıyor. Yine ay aslanı çıktı. Güzel. Valla bu nadirmiş bakalım. Gerçekten yani etkili gözüküyor. beşlik petten abi otuz ikiliye geçtik. Tabii ki etkisi bol bol olması lazım.
Gücü ne kadar Han Kanalcığım en yüksek petin?
otuz iki bende şu an.
Ha, benim bir tane kırklığım var. yüz elliden açmıştım.
Bu arada aynı şekilde petim varsa birleştiriliyor mu diye bakıyorum. Yok abi öyle bir şey gözükmüyor şu anda. Ya bu harita içerisinde yok şu anlık. Yakında çıkar herhalde. Evet arkadaşlar artık kazma kısmı gitgide kolaylaştı. Kübra'cığım da biraz önce demişti. Oğuz o kadar zor değil diye. Gerçekten öyleymiş abi. Zor değilmiş. Şu anda rahat bir şekilde gidiyoruz. Oyunumuzda bir de kum var. Bunun mantığını anlamadım abi. Kum ne işe yarıyor anlayan var mı?
Ben de anlamadım. Kum sürekli birikiyor da biz bu kumla ne yapacağız hani?
Acaba teleportları mı açıyoruz?
Onları satmamız lazım kanka.
E tabii kanka bir işe yarıyor gibi durmuyor yani. Ne işimize yarayacak abi bu? Şimdi şunları kazmaya devam edelim. Ben bir tane daha pet alacağım arkadaşlar bu arada. Şunu da tamamlayayım.
Vay!
Kübik sendekiler de çok sihirliymiş ha.
Büyüdük he.
O ne? Dominus pet falan var Kübra'da ha. Ay tavuğu var. Ay tavuğu ne kız?
Ay tavuğu, ay tavuk bu. Bir de şey var, ayı küpü var.
Ayı küpü. Tövbe estağfurullah. O garipmiş. Şimdi abi bir tane öküzümüz var. Öküzü ekliyorum. Ay boğasıymış. Ay boğası. Evet kazmaya devam edelim. Çok hızlı bir şekilde tamamlıyoruz. Artık arkadaşlar kasmamla ilgili sıkıntı yok. Yani beş yüzü tamamladığımı bir sonraki haritaya geçerim. Büyük ihtimalle kum da abi e, portalı çalıştırmaya yarıyor. Teleportu. Ben öyle düşünüyorum. Birazdan teleporta para vermemiz gerekirse o yukarıdaki kumdan alacaktır diye düşünüyorum. Şimdi güzelce beşinci seviyeyi tamamladık. Geri arkadaşlar yapmamız gereken tabii ki yaklaşık bir on kazma daha lazım. Tamamlamam lazım on kere daha. Bir de oyunda gıcık bir şey var. Tam böyle bir sonraki seviyeye geçeyim diyorum. Sonra diyorum ki ulan küreği mi güçlendirsem acaba? Daha rahat kasarım diyorum. Emin olamıyorum yani. Öyle bir iki derede bir arada kalıyorum. Sizde oluyor mu Kübik?
Evet, oluyor. Aa, bir şey fark ettim.
Ne?
Arkadaşlar sandık gibi bir şey var bende on iki tane.
Heh.
Petin üstüne bastıkça sayısı artıyor. Gücü artıyor petin.
Nasıl?
Evet. kırk otuzluk petim vardı.
Nerede bu?
Petlere, evcil hayvanlara gir.
Tamam girdim.
Orada solda bir tane şey var. E, sayı yazıyor ve e, demir bir tane şey var. Sandık var. Görüyor musun onu?
Bende tahta var. Tahta sandık. Olur mu?
Tamam. O, olur. Aşağıda ama sol aşağıda.
Yok, sol aşağıda hiçbir şey yok bende.
Onaylanın yanında. Vallahi bende öyle bir şey var ve ben bastım yetmiş ikilik güçte oldu.
Ayda. Hiç hiçbir şey olmuyor kübik bende valla.
Abi, abi Rebirth var ya.
Efendim canım. Evet.
Ona bas abi, sonra seç abi peti. Oluyor abi.
Hah, evet öyle oluyor.
Aa harbiden.
Doğru. Ben yanlışlıkla öyle yaptım.
Kübik ya. Kübik nasıl bir anlatma bu ya?
Yanlışlıkla bir şey fark ettim.
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bende bayağı varmış ya. Ben bayağı petleri güçlendirdim şu an. Şunu güçlendirelim biraz da. Nereden anlayacağım abi ne zaman biteceğini? Ben sürekli güçlendiriyorum. Güçlendirince de gidiyor. İnşallah
Abi e, solda chest var abi, bak abi.
solda chest mi var?
Evet abi, gir oraya abi. E, geliştirdiğin şey de azalıyor. Kaç tane varsa görebiliyorsun.
Birazdan biter büyük ihtimalle abi. Evet. Daha fazla ihtiyaç var diyor. Bunları geliştirdik abi. Evet, artık sandıklar bitti. Ama harbiden karakterleri süper geliştirdik. Kübra'cığım çok teşekkür ederim. Ahmetciğim sana da teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim.
Biraz geç oldu ama helal olsun valla.
Ne demek?
Bak yardımcı oldunuz. Pratik abi sen ne yapıyorsun abi? Hala ilk seviyede misin? Pratik. Oğlum çocuk öldü mü lan? <laughs> Ne oldu oğlum?
Toprağın altındayım, sesim gelmiyor diyor.
Kanka çukura düştüm, öldüm galiba burada.
Ya kanka kıyamam ya sana. Adam ilk seviyede hala sürünüyor garibim. Kanka bu arada ikinci seviye daha da zor. Bence gelme. İlk seviye güzeldi. En azından
Çabuk topluyorum, buradayım, ondan takılıyorum.
en azından insanı mutlu ediyordu ilk seviye ya. İkinci seviye çok gıcıkmış.
Evet ya.
Bu arada arkadaşlar sizler de evet, kesinlikle.
Ya beş yüz olmamalıydı bence. yüz falan olmalıydı. yüz elli.
Bu arada her kazışta abi fark ettim ki Iron sandık kazanıyormuşuz abi. Bak beşliği tamamladıkça tepede yazıyor Iron sandık kazandın diye. Bak şimdi Gold sandık kazandım mesela. Galiba her seviyede bir tane karakteri geliştirmek istiyorsan onun sandığı olması gerekiyor Rebirth'te. Buradaki karakterler abi demirle gelişiyor. Şimdi demirle geliştirmeye devam edelim. Bu arada arkadaşlar çok az kaldı. Artık kaza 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 birazdan bitireceğiz bu işi. Oo.
Ne kadar oldu sandığın Han kanalcığım?
Ne yani iki yüz altmış bir şu anda.
Oo, süpermiş.
Aynen iyi gidiyorum Kübra'cığım. Ama birazdan tam anlamıyla tamamlayacağım bunu. Evet arkadaşlar şimdi burada kazmaya devam ettiğimiz için durduracağım. Bittikten sonra devam edeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar güzel bir şekilde tamamladık. Artık bir sonraki seviyeye geçebiliriz. Hatta fazladan biraz elime Korkak alıştırma hep fazladan kastım. Bir sonraki seviyeye rahat rahat geçelim diye. Şimdi buradan atlıyoruz ve geldik beş yüz sandık karşılığında bir sonraki haritaya geçiyoruz. Ve diyor ki bize oyun yedi yüz, oha yedi bin beş yüzün varsa bir sonraki haritaya geçersin. Nasıl yedi bin beş yüzüm olsun? Ben bu, ben burayı da zar zor tamamlarım.
Yuh! A, çok ya.
Dur bakayım deneyeyim. Ha iyi, o kadar zar zor tamamlamıyoruz ama daha burası ilk seviyesi abi. İlk seviyeyi tamamladık. İkiye geldik. Bir de burası kaç verecek Kübra'cığım bize? iki yüz mü verecek canım?
Y- iki yüz yirmi beş verecekmiş.
He, iki yüz yirmi beş verecekse iyi. Yani dört tane de bin falan topluyoruz herhalde. İyi, dört defa insek bin yapıyor.
Evet.
E bir tane yumurta açabilirim anca ben bine ya. E çok kötü abi bu. Bu arada arkadaşlar videoyu dondurduğum kısımda yaptığım şeylerden de bahsetmek istiyorum hızlı bir şekilde.
Çok kötü.
Arkadaşlarım ilk olarak e, şuradan otomatiğe basalım çalışsın. İlk olarak arkadaşlarım hediyelere bastık. İki tane yeni pet geldi. Bunlardan bir tanesi Blue e, Diminus, e, Dominus pardon petinden. Diğeri de Titanic kedisi petinden arkadaşlar çıktı. İkisi de benim petlerimin yanında gerçekten berbat duruyorlar. Şöyle göstereyim. Ya biri on yedi, diğeri on. Şu seviyede hiçbir işe yaramaz yani. Kusura bakmayalım. Evet, devam edelim. Daha yeni abi birinciyi alabildik. Oo, çok zor be kübik. Burası gerçekten acımasız olmuş ya.
Evet. Ben gidip diğer taraftan pet çıkaracağım.
Mantıklı. En azından daha güçlü bir pet çıkartmış olursun.
Evet.
İstiyorsan dene. Ben denemeyeceğim. Ben buradaki binliği alacağım güzelce kübikçiğim. Bu arada arkadaşlar bu haritanın rengi de çok tatlıymış.
Tamam.
Hoşuma gitti. Bu arada sandıkların çıkma ihtimali de şu yan köşede yazıyor. Bu çıkan sandıklarla da arkadaşlar arkamızdaki petleri güzel bir şekilde daha da güçlü petler haline getirebiliyoruz. Bunun da bilgisini tekrardan düşmek istedim. Hadi bakalım devam edelim. Gayet güzel gidiyoruz. Kübik ne çıktı bu arada sana petten?
İ- Güçsüz bir şey çıktı ya.
yüz ellilik mi açtın bir de?
Evet. Yani nadir çıktı ama gücü elli.
Hayda.
Çok saçma.
Aa, inanılmaz. O çok da nadir bir şey değilmiş, kusura bakma. O bayağı güçsüz bir şey çıkmış Kübik.
<chuckles>
Evet, kas kas kas. Oğlum biraz hızlı kaz lan. Bu nedir ya? Bu arada bende de bir şey söyleyeceğim lan. Hayvan gibi para var. Ben niye sağlam bir kürek almıyorum ki? Ama Kübra küreğin çok etkisi yok demişti. Bir şey söyleyeceğim. Bu küreğin gerçekten niye etkisi yok abi? Mesela şunun ne etkisi var? Yazmıyor abi. Sadece rengi mi değişiyor acaba ya? Olabilir ha. Sadece rengi değişiyor olabilir bak.
Evet, ben hiçbir etkisini görmedim küreğin. Bu arada benim küreğimle ortamın uyumu. Bu yüzden bir abone olmanız yok mu ya? Çok uyumlu değil mi?
Evet.
Baksana.
Arkadaşlar Kübra'nın bu uyumluluğu, üstü başı, petlerin uyumluluğu, sonra küreğinin uyumluluğu. Kübra'cığım çok güzel giyinmişsin.
Puan verin. Puan verin.
Kübra'ya <laughs> pratik kaç puan veriyorsun Kübra'ya?
Bilmiyorum ki. sekiz vereyim ya. Kalbi kırılmasın.
İyi ki... <laughs> Sırf kalbi kırılması diye sekiz aldın. Hadi iyisin Kübik. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde devam ediyoruz oyunumuza. Bu arada hediyelerden çıkan roketlere falan çok ihtiyacımız var. Çünkü daha hızlı kazmamıza yarıyormuş. Onları da sağ olsun Ahmetciğim öğretti bize. Şimdi vur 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 hızlı oğlum ya. Evet herhalde arkadaşlar bu turun sonunda bir tane binlik pet açabileceğim ve aşırı derecede merak ediyorum. Çünkü gücüme güç katlayabilecek mi? Beni daha da iyi bir yere getirebilecek mi? Onu hep birlikte görmüş olacağız. Oyunumuzda her, herhangi bir pet birleşimi göremedik. üç tane aynısından çıkartınca birleşiyor gibi. E, ya bu seviyelerde yok, ileride çıkacak. Onları da görebilirsek göreceğiz arkadaşlar. Şimdi güzelce kazmaya devam etmek istiyorum. Evet. Şunu bir kazdık mı binlik peti alıyorum abi. Hadi vur vur vur. Heh. Evet bu arada altı K'lık yeri kazıyoruz artık ya. Yani altı K'lık yer, öyle kolay yerlerde değiliz abi. Daha da iyi yerlerdeyiz. Bu arada kübiğin farkı ortaya koydu ya. Bak benden daha hızlı aşağı kazabiliyor.
Evet, ben de onu fark ettim, değil mi?
Küreğin mi farkı, petlerin mi farkı onu bilmiyorum ama.
Petim, petim, petlerimizi bir ölçtürelim istersen.
Tamam ben bir tane daha açayım, ondan sonra ölçüştürelim. O Ender çıktı. Galaktik Aslan ne lan? Galaktik Aslan. Abi gözünü seveyim Galaktik Aslan ya. Abi bu Rebirth'e bastım.
Ne kadar gücü?
Bir dakika bu abi bunun Rebirth'te yapamıyoruz ki, bunun gücü yok ya. Her neyse şunu çıkartalım. Çünkü bunun gerçekten hiç gücü yok. Bunun kendine dermanı yok. Gel abi sen. Evet. Şimdi bir Rebirth çekmeye çalışalım şuna. Yok abi çekemiyoruz. Çünkü diyor ki daha e, kömür şeyi lazım diyor. Evet deneyelim. Yok kübik ya. Gerçekten kazma daha etkili bence. Kazma çok önemli. Kazma alın abi. Herkes kazma alsın.
Kazma.
Aynen abi kazma daha etkili gibi geldi bana. Bakacağım şimdi.
Petlerin ne? Petlerimizi kapıştırmadık.
Ha petlerimizi kapıştıralım. Kübra'cığım benim iki tane yet, bir tane yetmişlik, bir tane yetmiş altılık, bir tane de elli yedilik var.
Oo, benim de bir tane yetmiş iki, bir tane altmış, bir tane de kırk. E seninkiler daha iyi.
E tamam benimkiler daha Allah kahretmesin. Kübra'nın sandığından aldım. Yanlışlıkla küreğinden aldım. Allah kahretmesin. Ama hızlıymış. Bak dedim abi kürek farkı ya. Küreğin varsa geçiyorsun abi. Bu kadar basit. Ben de çok havalı oldum lan Kübra. Artık ben de senin kadar havalıyım. <laughs> Şimdi abi bunu kazacağım, kazacağım, kazacağım. Bir de kendime sağlam bir kürek alayım. Bakalım gücüme gerçekten güç katacak mı? Yanlışlıkla şunu satın almasaydım abi. Ne yapacaktım? Büyük ihtimalle şunu falan satın alırdım ya da daha güçlü bir şeyler satın alırdım. Şunlar da iyiymiş ya. Ben bir tur daha kazayım da.
Ben şimdi bir, bir, bir K'lık var ya, bir nokta dört K onu alacağım.
Ya kübik yapma gözünü seveyim ya. Gerçekten mi?
Kazacağım, her yeri kazacağım.
Her yeri deleceğim.
<chuckles>
Hadi bakalım göreceğiz. Şimdi Kübra'cığım dedi ki petler de işe yarıyor dedi. Tabii ki onun dışında e, kürekler de işe yarıyor diyor, diyorum ben. Bakalım göreceğiz hangimizinki daha doğruymuş sözü.
Bence abi benim söylediğim gibi kübikçim. Kürekler daha işe yarıyor, haberin olsun. Sen nasıl kazıyorsun böyle şıkır şıkır ya?
<laughs> Kıskandın mı?
Ay ben de mouse tıklamaktan parmağım artık su topladı yani. Bak hala zorluyorum hiç ya Kübra.
Kürek mi çıkarsam, evcil pet mi çıkarsam?
Ya kürek çıkart bence. Şimdi bir tane daha kürek alıyorum ben.
İyi tamam, kürek çıkaracağım.
Bugün alabileceğim en iyisini aldım herhalde. Bakayım. Oo Kübra. Süper kazıyor. Bakayım. Evet. Oha. Kübra o ne? Kübra onu yerine sok. Kübra.
Altın. Altın kaplama.
Bir şey söyleyeyim. Bir
Göremiyorsundur, zıplayayım senin için. <laughs>
Handaşlar. Handaşlar videoda şimdi bir duracağız yine. Tamam mı? Ben aa bak bu dört K'lı alacağım. Ondan sonra videoyu devam edeceğiz. Hadi bakalım Kübra'cığım, tamam mı? Hadi bakalım, geliyorum hemen.
Tamam hadi kapışalım.
Hadi kapışalım.
Arkadaşlar siz de abone olun bu sırada. Hadi bakayım.
Aynen. Hadi bakayım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Huu. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde kazdık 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 ve şimdi kendime harika bir şekilde abi ne alacağım? Tabii ki de Kübra'yı geçmek için o küreği alıyorum. Yani dört buçukluk küreği aldım abi. Evet Kübra'cığım, bak küreğimi görüyor musun? Neredesin? Göremiyor da. Bir gücünü göstereyim.
Geliyorum şimdi. Aa bakayım.
Of.
Bakayım gel gel.
Ya çok fena kazıyorum ya. Bir dakika, en alt seviyedeyim, geliyorum bir saniye. Evet, ne oldu, neredesin?
En üstteyim ben de.
Ben de en üstteyim. Seni göremiyorum ama.
Aa, ah buradayım.
O...
Merhaba. Ay durmuyor kazmam ya.
Ya Kübra'cığım seninki çok şey ya, yavaş, o ne ya öyle? Sen bunu görsen var ya, of, roket gibi be.
Bakayım rengine onun. Aa benimkinden bile daha iyi.
Aynen. Bu çok iyi ya. Bu öyle böyle değil. Baksana nasıl kazıyor.
Hakan ağacığım ben buna dayanamam.
Heh. Nasıl ona dayanamaz? Ne demek o?
Ben gidip kendime yirmi binlik alacağım şimdi. Bekle.
Ne yirmi bini kazmamı, saçmalama.
Alacağım.
Nasıl alacaksın ya? Senin o kadar paran yoktur ki.
Abi bir var param da oyun kafayı yedi.
İyi, alamıyor sonuç olarak.
Kendi kendine kazıyor. O kadar çok kazmışım ki arkadaşlar oyun kendi kendini kazıyor artık.
Oh. Ben gidip bir tane daha yumurta açacağım hatta. <laughs> Sen onu yapana kadar ben bir yumurta açarım.
Ya ben gökyüzündeyken kazıyorum, farkında mısın?
Yo, bizde yerdesin. Galaktik inek çıkarttım Kübra, düşün yani. Oo, iki yüzlük de gücü varmış ha. Ben hemen bunu çıkartacağım ya. Dur lan, sakın silme. Şunu çıkartalım, şunu takalım. Of. Kübra bana artık hayatta gücün yetmez, haberin olsun.
Sen öyle san. Arkadaşlar yeniden bağlanıyorum, ben bunu kabul edemem. Bekle geliyorum Han Kanal.
Ya istediğin kadar kabul et etme.
Kübrik Nisse geliyor.
Ben evet, hızımı herkes görmekte zaten arkadaşlarım, görüyorsunuz.
Kübrik Nisse. <laughs>
Anlatmaya gerek yok.
Senin hızını görenler benim acaba şeyimi görüyor mu?
Neyini?
Ee, küreğimi.
Nerede ki? Neredesin ki?
En üstteyim canım.
Dur bekle beni orada. O ne lan?
Bak bakayım fiyatına bunun ne kadarmış.
Aldın mı gerçekten?
<laughs> Yok canım, he- şey verdiler ödünç.
Aa, yirmi K'lı almış harbiden ha.
Huhu, bay bay canım.
Ya kübik yani abartı bir şey oldu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kürek savaşları oynadık. Yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun ve Ahmet vardı. Herkese çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Birazcık size amelelik yaptırmış olabilirim ama ya oyunun kuralı buydu, kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve videomuza abone olup like atmayı unutmayın. üç, iki, bir ve herkes güzel bir şekilde like atıp abone olmuştur. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.